Allah'ım sürekli saçımla ilgili bir <laughs> mevzum var. Bu sefer de bu çıktı. Tamam. Akıllı dur. Herkese merhaba. Kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Çok iyi geçsin inşallah. Miraç kandili, yani yükseliş diyelim. Neye ihtiyacımız varsa bütün dualarımız Allah'a yükselsin. Ve inşallah o yükselişle birlikte bütün ne Allah'ın kalbinize geçen ne muradınız varsa gerçekleştirsin. Ben size dua etmeye geldim tabii ki. Neyle? Dua kartlarımla. Dua kartları yaptık biliyorsunuz. İyi akşamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Dua kartlarımla size dua edeceğim. Birlikte dua edelim daha doğrusu. <clears throat> Aynen, hepimizin kandili mübarek olsun inşallah. Dua kartları toplam 99, 100, 101, 102 tane karttan oluşuyor. Doğum günün kutlu olsun. İnşallah. Böyle bir sürü duaların olduğu içerisinde. Şöyle göstereyim arkasını. Böyle dualar var içerisinde. Her esmaya uygun dua. Şimdi sizinle dua yapalım. Niyet edelim. Hem kandilin enerjisini almaya, hem burada bir sürü kalabalık ortak alanda herkesin amin dediği dualar reddolmaz diyor ya. Cami olmak, yani cem etmek, cami toplanmak demek. O yüzden hepimiz toplanmışken bunlardan dua edelim. Kartlarınız geldi, çok sevindim. Aynen. Şu an zaten hiç kart alıp çıkmayan kalmamıştır. Yani bugün alanlar oldu da onlarınki. Zaten artık dedim ya, sondu bu. Fiyat olarak değişecek. İlk alanlar şanslı diyelim. Amin. Hadi bakalım. Her şeyin yaratıcısı Allah'ım, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Sahip olduğumuz her şey için, olduğumuz ve olacağımız her güzel an için, sahip olduğum ve sahip olacağım bütün güzellikler için teşekkür ederim Allah'ım. Bu dünya zamanında, bu vakitte, bu yaşımda, bütün farkındalıklarım için, sahip olduğum her şey için, bütün güzellikler için, yaşayıp deneyimlemem için izin verdiğin her şey, her şey, her şey, her şey için teşekkür ederim Allah'ım. En güzel şekilde bizi nimetlendir, rızıklandır, bereketlendir ve burada olduğumuz süreci, dünyada yaşadığımız zaman süreci tamamen faydamıza olacak şekilde, iyiliğe hizmet edecek şu şekilde, sana hizmet edecek şekilde bu hayatı yaşayıp Görevimizi tamamlamayı nasip et. Amin. Allah'ım senden, senin isimlerinle benden isimlerimle isteyiniz diyorsun ya. O yüzden her bir isminin anlamı, her bir sıfatının, her bir o esmanın, ismin tecellisi ne ise dilimin döndüğü ama gerçek anlamda senin anlatmak istediğin neyse o kattan, o frekanstan senden talep ediyoruz. Allah'ım, kalbimin sahibi Allah'ım, sana teslim olmayı, her işimde yalnızca sana güvenmeyi niyet ediyorum. Ya Rahman, rahmetini üzerime çekmeyi, kendime şefkatli olmayı niyet ediyorum. Sadece niyet kısımlarını okuyorum, dualar uzun çünkü. Ya Rahim, merhametini her daim hatırlayıp kendime ve diğer canlara merhametle yaklaşmayı niyet ediyorum. Ya Melik, Allah'ım hayatımı düzene koyup içsel hakimiyet kurmayı ve kendi merkezimde kalmayı niyet ediyorum. Ya Ali, manevi derecemi yükseltmeni niyet ediyorum. Ya Kebir, büyüklüğe yönelmeyi, küçüklükten arınmayı niyet ediyorum. Ya Hafiz, beni ve sevdiklerimi ilahi korumanla muhafaza etmeni niyet ediyorum. El Mukayit, ihtiyaçlarımı hikmetle karşılamanı, beni ihya etmeni niyet ediyorum. El Evvel, her şeyin başlangıcını seninle yapmayı niyet ediyorum. El Ahir, her şeyin sonunun sana varacağını unutmadan yaşamayı niyet ediyorum. Ez Zahir, içimde saklı olan ışığı görünür kıl, niyetlerimi parlat, yolumu berraklaştır. El Batın, doğruyu sezmemi kolaylaştır. El Kuddüs, kalbimi, zihnimi, yaşamımı arındırmayı niyet ediyorum. Esselam, kendimle barışmayı, içsel huzura kavuşmayı, çevreme barış yaymayı niyet ediyorum. El Mümin, imanımı güçlendirmeyi ve güven veren biri olmayı niyet ediyorum. El Müheymin, kendimi ve sevdiklerimi korumanı niyet ediyorum. El Hasib, bana denk olan, hayırlı olanı, kalbime iyi geleni ilahi ölçüyle hayatıma getir. Amin. El Celil, yüceliğini üzerime tecelli ettir, duruşuma güç ver. Amin. El Kerim, cömert ve eli açık olmayı niyet ediyorum. El Rakib, daima senin gördüğünü bilerek yaşamayı niyet ediyorum. El Vali, hayatımı en iyi şekilde düzenlemeyi niyet ediyorum. El Müteal, beni oyalayan gereksiz şeylerden uzaklaşmayı niyet ediyorum. El-Ber, fayda almayı ve faydalı olmayı niyet ediyorum. Et-Tevvab, günahlarıma samimi bir şekilde tövbe etmeyi niyet ediyorum. <clears throat> El-Aziz, İzzet sahibi olmayı ve onurlu yaşamayı niyet ediyorum. El-Cebbar, kırık kalbimi onarmanı ve güçlü durmayı niyet ediyorum. El-Mütekebbir, Kibirden uzak durmayı niyet ediyorum. El Halik, içimdeki potansiyeli ortaya çıkarmayı ve hayırlı işler ortaya koymayı niyet ediyorum. El Mucib, dualarıma icabet eden Allah'ım, dualarıma icabet et. El Vasi, gönül genişliği kazanmayı ve hoşgörülü olmayı niyet ediyorum. El Hakim, hikmetini düşündüğümde kapılar açılır. Daha derinden görmeyi niyet ediyorum. El Vedud, sevilmeyi ve sevgimi doğru şekilde ifade etmeyi niyet ediyorum. El Muntakim, hak ettiklerimi bana yakınlaştır ve görünür et. Amin. El Afüf, affedilmeyi ve affedici olmayı niyet ediyorum. El Rauf, şefkatli ve anlayışlı olmayı niyet ediyorum. Ya Malikül Mülk, mülkün gerçek sahibi sensin Allah'ım, sadece senden istiyorum. El Bari, hayatıma düzeni, dengeyi, hayırlı olanı başlatmanı niyet ediyorum. El Musavvir, güzel düşünceler ve en yüce hayrıma planlar geliştirmeyi niyet ediyorum. El Gaffar, günahlarımın affını bağışlayıcı olmayı niyet ediyorum. El Kahhar, nefsimin kötü arzularını yenmeyi niyet ediyorum. El Mecid, yüceliğini idrak etmeyi, sana layık yaşamayı niyet ediyorum. El Bais, kalbimdeki ölü hisleri diriltmeyi ve heyecanla yaşamayı niyet ediyorum. Eşşehid, yaptıklarımın farkında olarak yaşamayı niyet ediyorum. El Hak, hakikati görebilmeyi ve doğrulukla yaşamayı niyet ediyorum. Ya Zülcelali vel İkram, celalini ve ikramını idrak etmeyi niyet ediyorum. El Muksit, dengeli ve adaletli olmayı niyet ediyorum. El Cami, hayırlı insanlarla bir araya gelmeyi niyet ediyorum. El Gani, bana genişlik ve ferahlık ve bereketli bir akış ver. El Vehhab, hayırlı nimetler elde etmeyi ve cömert olmayı niyet ediyorum. El Rezzak, helalinden bol rızık, bol nasip talep ediyorum. El Fettah, kapalı yollarımın açılmasını, kalbime ferahlık gelmesini niyet ediyorum. El Alim, ilim sahibi olmayı, öğrendiklerimi faydalı kullanmayı, fayda almayı ve faydalı olmayı niyet ediyorum. El Vekil, işlerimi sana havale edip, tevekkül edip, pardon, baştan alayım. El Vekil, işlerimi sana havale edip tevekkül etmeyi niyet ediyorum. El Kavi, bedenime, ruhuma güç vermeni niyet ediyorum. El Metin, yolumu ilahi güçle sağlamlaştır. Adımlarımı kararlı, kalbimi güçlü ve sarsılmaz et. Amin. El Veli, rehberliğini üzerimden eksik etme Allah'ım. El Muni, beni destekle Allah'ım. El Mani, beni kötülükten koru Allah'ım. El Dar, beni zararlı olan şeylerden uzak tut Allah'ım. El Nafi, faydalı işler yapmayı niyet ediyorum.
El-Kabıt, zor zamanlarda olsa da tevekkül, zor zamanlar olsa da tevekkül seçiyorum. El-Basit, işlerimin kolaylaşmasını ve gönlümün genişlemesini niyet ediyorum. El-Hafız, kötü düşünceleri ve alışkanlıkları bırakmayı niyet ediyorum. El-Rafi, derecelerimin yükselmesini, maddi manevi olarak yükselmeyi niyet ediyorum. El-Hamid, her durumda iyiliği görmeyi niyet ediyorum. El-Muhsi, nimetlerini fark etmeyi ve kıymetini bilmeyi niyet ediyorum. El-Mübdi, hayatıma yeni başlangıçların kapısını aç, kalbimi temizle ve yolumu aydınlat. <clears throat> Amin. El-Mu'id, içimdeki ışığı tazeleyip bana yeniden hissettir. Yoluma şifa, kalbime yenilik ver. En-Nur, kalbimi, yolumu aydınlatmanı niyet ediyorum. El-Hadi, doğru yola erişmeyi ve başkalarına da rehber olmayı seçiyorum. El-Bedi, içimdeki saklı olan güzellikleri ortaya çıkar Allah'ım. El-Baki, bana iyi geleni kalıcı kıl Allah'ım. El-Muiz, şeref ve saygınlık kazanmayı niyet ediyorum. El-Müzil, kibirli olmaktan sakınmayı, hatalarımı fark etmeyi niyet ediyorum. Es-Semi, dualarımı kabul ettiğini, beni duyduğunu biliyorum Allah'ım ve bunun için çok şükür. El-Basir, basiret sahibi olmayı ve gerçekleri görebilmeyi niyet ediyorum. El-Muhyi, içimdeki ışığı uyandır, ruhumu diri, niyetlerimi bereketli kıl. Amin. El-Mümit, kötü huylarımdan arınıp nefsimi terbiye etmeyi niyet ediyorum. El-Hay, yaşam enerjimi arttırmayı, canlı bir ruh haliyle yaşamayı niyet ediyorum. El-Kayyum, işlerimi düzenlemeyi ve istikrar kazanmayı niyet ediyorum. El-Varis, bana yazılan nasibi kolaylaştır Allah'ım. El-Raşid, doğru kararlar aldır, beni doğru yola ilet. Amin. Es-Sabur, sabırlı olmayı ve sürece teslimiyet göstermeyi niyet ediyorum. Şimdi şunlar bir dursun. El-Hakim, adaletli kararlar vermeyi niyet ediyorum. El-Adl, adaletli yaşamayı ve haksızlıktan uzak durmayı niyet ediyorum. El-Latif, nazik ve ince ruhlu olmayı niyet ediyorum. El-Habir, ruhumu tanımayı ve kendimi geliştirmeyi niyet ediyorum. El-Vacid, seni kalbimde bulmayı, yakınlık hissetmeyi niyet ediyorum. El-Macid, izzetini idrak etmeyi ve ona uygun yaşamayı niyet ediyorum. El-Vahid, benliğimi senin birliğine emanet ediyorum. Es-Samet, ihtiyaçlarımı yalnız senden talep ediyorum. Bunlar dursun. El-Halim, kendi hayatımın merkezinde teslimiyetle olmayı niyet ediyorum. El-Azim, azametini tefekkür etmeyi, şanına uygun yaşamayı niyet ediyorum. El-Gafur, günahlarım için bağışlanma istediğim gibi ben de affedici olmayı niyet ediyorum. Eş-Şekür, nimetlerine şükretmeyi ve şükür halinde yaşamayı niyet ediyorum.
El Kadir, gayretlerimin bereketli olmasını niyet ediyorum. El Muktedir, imkansız görüneni seninle mümkün kılmayı niyet ediyorum. El Mukaddim, hayırlı işleri öne almayı niyet ediyorum. El Muahhir, zararlı işleri, zararlı kişileri benden uzaklaştır. Amin. Her şeyin yaratıcısı Allah'ım, sana senin isimlerinle dua ederek 2026 için niyet ettim. Her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Şimdi arkadaşlar iki tane şey söyleyeceğim size. Bunu en sona bırakıyorum. Bunu da. Şimdi şunu şöyle bir niyet edelim. Allah'ım, bırakmaktan korktum, bırakamadım, bırakınca sonunu göremediğim için tutunduğum bütün inançlarım, huylarım, alışkanlıklarım, belki bunlar insanlar, kişiler, takılı kaldığım, çıkamadığım duygular, çıkamadığım, anlam veremediğim ama ısrarla beni orada tutan inançlar, deneyimler, yaşadığım anlar, anılar, bunların hepsini lütfen Allah'ım bugün bu kandil gecesi bunların hepsini benden böyle mucizevi bir şekilde, ani bir şekilde çek çıkart ve bunun yerine senin saf koşulsuz sevgini koy ve orası iyileşsin, şifalansın. Ruhuma, bedenime takıntı haline getirdiğim alışkanlıklar için, düşünceler için, inançlar için senden yardım ve destek bekliyorum. Allah'ım, evet, tam anlamıyla burada senin bana müdahalene izin veriyorum ve senin o tevekkül, teslimiyet dediğin alana geçmeyi niyet ediyorum. Lütfen Allah'ım, burada şu bedenimde, şu zihnimde takılı kaldığım, bırakamadığım bu huy, bu alışkanlık, bu yeme ihtiyacı, bu belki bir sigara, alkol bağımlılığı, her neyse. Israrla ısrarla onun içerisinde yaşadığım şeylerden, beni aslında rahatsız ettiğini fark ettiğim her şeyden arınmayı niyet ediyorum. Bana bu arınmayı gerçekleştir ve kolaylaştır. Amin. Ve şükür kartı. Ve bugüne kadar sahip olduğum her şey için teşekkür ederim. Bütün deneyimler için teşekkür ederim. Çevremdeki arkadaşlarım için teşekkür ederim. Beni sevenler için teşekkür ederim. Sevebildiğim için teşekkür ederim. Duygu hissettiğim için teşekkür ederim. Nasip ettiğin her şey için teşekkür ederim Allah'ım. Şükürler olsun. Şükrümü şükürle çoğalt. Şükrümü daha da arttır. Amin. Ve şimdi son dilek kartı. Şöyle bir niyet edelim. Gözlerinizi kapatın.
Sanki burada şimdi kaç? 580 kişiyiz. 580 kişi sanki böyle el ele tutuşmuşuz gibi hissedin, tamam mı? Hepimizin böyle manevi olarak el ele tutuşmuşuz ve böyle bir enerji, halka oluşturmuşuz. Bir enerji dolanıyor, dönüyor böyle. Bugün kalbimde taşıdığım, bugüne kadar niyet ettiğim, yazdığım, söylediğim, istediğim, beklediğim, geceleri yatarken belki ağlayarak dua ettiğim, gündüzünde kalbimden geçirdiğim, bir şey gördüğümde iç geçirdiğim Allah'ım bu dileğin yolunun açılmasına niyet ediyorum. Şu an manevi olarak birbirimize tutunduğumuz bütün arkadaşlarımız, bunu sonradan izleyecek olan arkadaşlarımla birlikte Allah'ım kalbimdeki, hadi şimdi niyetinizi edin. Allah'ım kalbimdeki nokta nokta nokta, birçok şey de söyleyebilirsiniz. Dileğimin kapısını aç. Senin rızana uygun şekilde yaşamayı nasip et. Benim için kolaylaştır. En doğru zamanda bana ulaştır. Buradaki arkadaşlarımın da, sonradan izleyecek olan arkadaşlarımın da kalbinden geçenleri hayatında görünür ve yaşanır kıl. Amin, amin, amin. Allah'ım bu Miraç gecesinin, bu enerjinin, bu herkesin şu an dünyadaki her yerden dua edilen bu enerjinin içerisinde olduğum için teşekkür ederim. Allah'ım beni de duası kabul olmuş olanlardan et. Benim de dualarıma, ettiğim dualarıma ol de kün emrini ver Allah'ım. Dileğimi, kalbimin niyetini senin kapına bıraktım. Lütfen onu içeri al ve bunu 2026'da benim hayalim olarak karşıma getir. Amin. Dualar kabul olsun, kandiliniz mübarek olsun. Sizi çok seviyorum. Geceniz hayır olsun inşallah. Yarın cuma, 40 cuma duasını unutmayın. Sevgiyle kalın, iyi geceler.